Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda tekrardan beraberiz. 3 günlük kısa bir aramız oldu ama artık buradayız, oynuyoruz, eğleniyoruz. Her zamanki gibi Baba Oyunda. Bugün ne yapacağız? Bugün gene oyun oynamaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz kupa kasmaya devam ediyorum. Kupalarımı arttırmaya devam ediyorum. Bu kupaları arttırırken de sizlerle beraber hem canlı yayınlar yapıyoruz hem de güzel güzel oyunlar oynuyoruz. Bu aralar savaşçılar arasında Emz'e bayağı bir takmış durumdayım. Önceden mesela bir ara Frank'i çok seviyordum ama Emz'e bayağı bir taktım. Çok güzel oyuncu. Griff de çok güzel oyuncu. İkisini de çok beğendim. Emz'le devam ediyoruz yani. 3837 kupaya kadar çıktık. Benim için büyük, sizin için küçük bir kupa sayısı ama güzel yani. Seviyorum bu seviyeleri. Artmaya da devam ediyor. Bugün videomuzda ne yapacağız? Diğer videolarımızdan farklı olarak yani eğleneceğiz, oyun oynayacağız ama bugün biraz daha farklı bir şey yapacağız. Takipçilerimizden yani arkadaş grubumuzdan, arkadaşlarımızdan birisini seçeceğiz. Ona bir davet göndereceğiz. Davetin içinde de videoda savaşacağız, oyun oynayacağız. Tabii arkadaşımıza da bunu söyleyeceğiz. Hem onun için bir sürpriz olacak hem de sizler için böyle farklı bir şey olsun istedim. Bugün öyle kutu açma falan yapamayacağız. Bugün kutularımız yok. Gerçi güzel teklifler var. Bakıyorum şöyle Yengeç restoranında da var. Ama bunları yapmak istemiyorum. Ya diğer arkadaşlar mesela çok yapıyorlar bunu. Tabi sizin de ilginizi çekiyor haklı olarak. Ama ben ara sıra yapmayı düşünüyorum. Yani bu oyunun saf şeyini daha çok seviyorum ben. Böyle oynanış halini daha çok seviyorum. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum. Oynanış videoları benim çok hoşuma gidiyor. Umarım bu videolar sizin de hoşunuza gidiyordur. Kanalımızı da beğeniyorsanız abone olursanız çok sevinirim bu arada. Bunu da çok söylemeyi sevmiyorum ben. Ama abone olursanız, destek verirseniz harika olur. Hadi bir elmas kapmaca oynayalım. Bu arada da belki arkadaşlarımız aktif olurlar. Aktif olan arkadaşımıza da davet göndeririz. Onunla beraber oynarız. Şimdi elimizde bir elmas kapmaca yapalım. Hadi bakalım 3, 2, 1 başlayalım. Bu uzaktan gelen savaşçılara karşı böyle bayağı bir etkili oluyor Ems. Biraz da şeyini de yükselttim. Seviyesini de yükselttim. 7. seviyeye kadar çıkardım. Kupası da artıyor. Bizim de kupamız artıyor. Biraz daha tecrübeleniyoruz tabii. Diğer ilk başladığımız zamanki gibi değiliz yani. Tecrübe elde ediyoruz. Daha güzel oynuyorum diye düşünüyorum yani. Öyle olunca da biraz daha işe yarıyor yani bunlar. Şöyle bir fıs fıslayalım şuraya, bir çok gelmesinler. Bir görsünler bizim burada olduğumuzu. Hop arkadaşlar, hop gençler. Buradayız biz. Biz buradayız. Biz buradayız. Pıs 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 pıs. Aa, buradaymış. Ben canım benim ya. Hoppa, buradayım ben. Ben buradayım. Alırım. Alırım.
Alalım. Alalım. Şurada bekleyelim. Şuradan gene bir fıslayalım şuraya. Almasınlar bizim elmaslarımızı. Hop biz buradayız. Biz buradayız.
You
Oho, orada öldürdüler, şu elmasları kapmak lazım. Hop. Aldık elmaslarımızı. Beni koruyun gençler. Gençler beni koruyun. Beni koruyun. Gelmeyin. Gelme, gelme. Gelme yavrum. Gelme. Gelme. Bana ateş etme. Bana saldırma. Çıs, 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 çıs. Yaklaşma oraya. Oraya yaklaşma.
I can finally breathe again.
Şöyle. Mavi takım geri sayıyor. Hop. İyiyiz, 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 iyiyiz. İyiyiz. Gençler koruyun beni. Hop, çok yüküm var. Alırım. Pıs pıslarım. Pıs pıslarım.
You totally deserve that.
Seviyorum çünkü. Pıst. Orada elmas var. Elması kaçırmayın.
And I
Maç bitti. Tabii ki aldık. Hoo, ya böyle maçlar bitince böyle harika, çok seviniyorum yani. İyi bir oyundu. Ben de iyi oynadım ama değil mi? Oho, yıldız oyuncu olmuş. Ayşe, şımartıyorsunuz beni gençler. Gerçekten şımartıyorsunuz beni. Harikayım değil mi? Herkes bir kere ölmüş, ben ölmemişim yalnız ha.
#winning.
Burada dedim ya, Emz'i seviyorum. Yani böyle çok yaklaştırmıyor etrafındakileri. Şöyle bir çıkalım. Bakalım arkadaş. Aa, ne geldi? Süper Ender. Şöyle gizemli falan bir şeyler verseydin yavrum ya. Standart şeyler veriyorsun. Krozan var. Krozan diye bir arkadaşımızla önceden çok oynadık şeyde. Kanalı ilk açtığımız zamanlarda bayağı bir oynadık. Bir davet gönderelim. Belki gelir savaşıyor. Savaşı bitince belki katılır bana. Hop chatten de yazarız böyle. Meybus rahatsız etmeyi almış zaten. O savaşıyor, takılıyor böyle. Bu arada biz pesimize gelmiş. Onu açalım. Aha. Hadi güzel bir şey çık. Aha. Ses gelince güzel bir şey çıkmıyor diyor çocuklar. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ahmet'i biliyorsunuz, canlı yayınlarda çok şey yapmışsınızdır, görmüşsünüzdür. Beraber oynuyoruz Ahmet'le, yavrumla. 30.000 kupa oldu. Bir de bana hava atıyor. Baba diyor 30.000 kupayım diyor. Ne var diyorum. Ben de 3800 kupayım. Bir sıfır eksik sadece. Çok bir şey mi yani? Değil tabii ki. Bu arada bakalım Krozen davet ettik. Savaşıyor. Belki biterse katılır mı aramıza? Diğer arkadaşlardan öyle kimse yok. Canlı yayında olunca bayağı bir geliyorlar öyle. Ama şu anda yok. Tabii doğal olarak sizin de okulunuz var. Şöyle davet kaldıralım. Belki oynar bizimle. Hop. Tekrardan girdik. Bir daha savaşalım. Belki bir oyun daha kazanırız. Değil mi? Alıştım ben ya. Güzel oluyor. <laughs> Çok seviliyor ya oyun kazanınca. Hayatta kazanamayıp oyunda kazanan adam.
I'm so overpowered.
Baba.
A boat says,
Olur yani. Her şey olur. Şöyle pıs pıslayalım ortaya bir.
try some Zombies by me.
Kimse gelmesin. Şşş. Şşş. Sakin ol, sakin ol, sakin ol yavrum. Bana ateş etme. Alırım hop. Alalım onları. Al bunları.
Hoppa. Şuradan da şöyle bir pıs pıslayalım. Gelme, gelme yavrum. Pıs pıslarım. Oo, oo, oo. Direkt bana çalışıyorsun. Oluyor mu böyle? Ha? Oluyor mu yavrum böyle? Bayağı iyi durumdayız şimdi.
I'm so overpowered about this.
Hadi gençler.
Time for a detox.
Oho, oho, oraya saklandın ama ben seni orada da bulurum, orada da bulurum, orada da bulurum.
Hashtag
Ateş etme. Oo, yavrum siz niye hep bana çalışıyorsunuz? Ulan toplayın onları. Alo. Bütün altınlarımızı aldılar lan.
I'm so overpowered about this.
Elmaslarımızı. Gençler. Şşş.
I can finally breathe again.
Şşş. Çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp.
Chill pill.
Şöyle bir dalalım. Hoppa. Oo, oo, abo, ne yaptık biz ya? Vallahi biz ne yaptık ya?
So overpowered about this.
Of, çok kötü oldu be. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Gotta get rid of that smell.
Şuraya dalalım. Şu kekoyu vurabilir miyiz acaba? Oo, bizi fena vurdular. Oğlum ben gidiyorum. Sen niye gidiyorsun? Allah'ın kitabını seversen ya.
Yourself.
Mavi takım geri sayıyor. İyi toplamışız orada herhalde. Hoppa, bir elmas daha çıktı. Şşş. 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 Fena aldılar, fena aldılar bizi. O elması olmayanlar, elması olmayanlar saldırsın, saldırsın.
I'm only here for the trophies.
Saldır, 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 saldır. Hoppa, şöyle açalım kalkanımızı. Şşş. Aldık yavrum, aldık, aldık, aldık. Boşuna uğraşıyorsun, boşuna, boşuna. Aa, terbiyesizlik ama. Harika savaşmışsın. Amingo Pro. Ne? Gaming Pro. Hoppa, ismi de çok güzelmiş.
Hashtag winning.
Harika bir ismim var. Ya şimdi videonun başında öyle dedik ya kimse gelmezse arkadaşlardan.
I'm only here for the trophies.
Krozan'a yolladık. Krozan gelmedi. Hala savaşıyor mu yavrum acaba? Hoppa. YBC'ye davet edelim. Bakalım ne diyecek bize. Geldi mi? YBC. Hadi bekliyoruz. Bakalım kimler var kimler yok. Krozen hala savaşıyor. YBC menüdeydi. Belki görür, belki davetimizi kabul eder. Bunları önceden konuşup yapmak istemedim ben. Çünkü hani böyle bir heyecan olsun, heyecan katayım dedim filan videoya. Ama yemezse yani arkadaşlar gelmezse çok madara oluruz gibi geliyor ha. Ha? Ne dersiniz? Olmazsın abi böyle de güzelsin derseniz harika olur yani. Değil mi? Evet.
YBC'de takılmayacak herhalde bize. İptal edelim mi? Edelim mi? Edelim mi? Ya başka zaman Mehmet arkadaş her zaman menü olur. Abi benle oyna, abi benle oyna, abi benle oyna. Bugün gel gör ki Mehmet yok. Evet. Bunu da alacağız değil mi gençler? Karşı takım da fena değil ama biz daha iyiyiz.
I'm so gonna win
Bebeğim.
I can finally breathe again.
Burayı bir gazlıyorum. Güzel oluyor. Orada da Emz var. Orada da Emz var. Orada da Emz var. Pıs pıs diyor da. Ben de pıs pıs diyeceğim. Geldim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
İşte buradayım. İşte buradayım. İşte buradayım. Hoppa. Şuradan duralım şöyle. Çok ayıp. Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım size ben.
I can finally breathe again.
Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Aha geldi. Geldi benimki. Aha. Aha şöyle de bir alalım şunu. Şu arkadaşı bir alalım.
Are you serious?
Hoppa, beni aldılar. Beni aldılar. Beni aldılar.
Did someone here
Al bunu. Al bunu. Al bunu, al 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 al. Hoppa, ben geldim.
I'm like feeling so attacked right now.
Bu sefer seni aldım yavrum. Hiç affetmem.
Gotta get rid of that.
Aha beni de aldılar. Topla lan. Lan topla, toplatma, izin verme ona. İzin verme. İzin verme.
I'm only here for the trophies.
Topla onları. Topla onları. Geldim. Yardımına geldim. Oo, çok güçlüydünüz. Nasıl vurdunuz bana öyle üçünüz? Bizimkiler nerede?
Did someone here unfollow me?
Bizimkiler nerede? Dur. Şuradan kaçalım. Şöyle kenardan. Kenardan kenardan. Frank de var bizde.
Got
Pıs pıs diyelim, pıs pıs diyelim. Gelme. Gelme, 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 gelme. Aldık, aldık. Koçum benim be. Harikasınız. Gerçekten harikasınız gençler. Ya gençler oynayınca böyle 5 tane almışım. Daha ne olsun ya. 5 tanesini almışım. Alaşağı etmişim yani.
time to update my blog.
İyisiniz. Frank, sevdim seni yavrum. Güzel oynuyorsun. Hemen çıkalım. Bakalım.
They say she's too wrapped up in herself.
Var mı arkadaşlardan kimse?
Hashtag haters.
Ha, hayır yok. Krozen. Hadi bakalım bir davet edelim. Krozen gelir misin benimle? Krozen benimle oyun oynar mısın? Hayır. YouTube Baba oyunda kimse istemiyordu. İstemiyorlardı. Oyun oynamıyorlardı. Onunla oyun oynamıyorlardı. Çok üzücü bir şey. Dostlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer abone olmayı unutmayın. Ki daha çok video çekebileyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.